Çocuklar, birazdan Crybaby, Maşa, Niloya gelecek ve minyonlara yiyecek satacak. Bakar mısınız, bütün minyonlar gelmiş ve tek sıra haline geçmiş. Bir bakalım bunlar hangi minyonlarmış? Aa, bu tatilci minyon. Ve bu da korsan minyon. Şuna bakın ya, çok komik. Bu da şaşkın minyon. Ay, bu da çatlak minyon. Bu birazcık hmm, çok düşüncesiz biri. İşte bu da güçlü minyon. Böyle elinde ağırlıklar var ve bu ağırlıkları kaldırıyor. Ve bu da kavgacı minyon. Hii, çok sinirli, bakar mısınız? Şimdi bunları tek sıra halinde dizelim ve Niloya gelsin bunlara dondurmalar, çikolatalar, şekerler, içecekler. Oho, neler neler satacak şimdi bunlara. Çünkü bunların karnı çok aç. Şunun tipine bakın ya. Ay, bunu da buraya koyalım. Aa, burada bir basketbol topu var. Hadi bir basket atmayı deneyelim mi arkadaşlar? Atabilecek miyiz? Bir, iki, üç. Ve attım. Yaşasın. Aa, işte bir araba sesi geliyor. Galiba Niloyalar geliyor. Evet arkadaşlar, gerçekten de Niloya, Maşa, Crybaby geliyor. Ve şuradaki yiyeceklere bakın. Bir karavan dolusu yiyecek getirmişler. Minyonlar sabırsızlıkla yiyecekleri bekliyor. Umarım kavga etmeden sırasıyla alabilirler yiyeceklerini. Gel bakalım. <gasps> Şuraya bakın. Şu perdesinden içeriye bakabilir miyiz şöyle? Çekelim şöyle perdesini. <gasps> İçerisi yiyecek dolu. Bence minyonlar bu kadar yiyeceği görünce çok sevinecekler. Hepinizin bizi beklediğinizi biliyorum. Biraz geç kaldık. Kusura bakmayın. Ama şimdi karavanımızı açacağız ve size birbirinden güzel yiyecekler vereceğiz. Aa, arkadaşlar, Minyon çok sinirlenmiş. Minyon, sen yerine geç bakalım. Aa, ne kadar ayıp. Ama Minyon, senin bu yaptığın haksızlık. Herkesin önüne geçtin. Sen üçüncü sıradaydın. Aa, bunlar çok kavgacı. Böyle şey mi olur ya? Şuna bakın. Sabırsızlıktan karavana vuruyor.
Siz böyle yapmaya devam ederseniz size satış yapmadan gideriz. Son kez uyarıyorum sizi. Lütfen sakin olun. Aa, Piya piya piya. <laughs> Aa, arkadaşlar ya şuranın haline bak. Bu minyonlar gerçekten çok çılgın. Niloya'yı düşürdüler. Maşa da düştü. Herkese bir haller oldu. Biz satışı yapamadık. Neyse diğer videoda bakalım bunları sıraya dizip satış yapabilecek miyiz? Kanalımızı takip ederseniz diğer videomuzu görebilirsiniz. Hoşça kalın.